Edmondo de Amicis tarafından yazılan İstanbul adlı kitabın etkisiyle gizemli bulduğu bu şehri keşfetmek üzere Osmanlı topraklarına gelen İtalyan ressam Fausto Zonaro, Padişah II. Abdülhamit döneminde saray ressamı oldu. Özellikle 18. yüzyıl sonlarından itibaren birçok yabancı ressamın ve gezginin uğrak yeri olan İstanbul, Zonaro için gelişinden itibaren tarihi zenginliği, doğası ve insanıyla adeta içine çekildiği büyülü bir dünya haline aldı. Bu heyecanla yaptığı tablolardaki manzaralar, portreler, tarihi kompozisyonlar, günlük yaşam kesitleri, dünde ve yarında İstanbul'u anlatan bir belgesel niteliğine büründü. İstanbul'a gelişinden 5 sene sonra 1896'da Ressam-ı Hazreti Şehriyari unvanını alarak o tarihten itibaren her yıl Sultan II. Abdülhamid'e bir tablo sunan Zonaro, Padişah Fatih Sultan Mehmet ve İstanbul'un fethiyle ilgili çok önemli eserler yaptı.